Hepinize hop, yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bu arada mikrofon solda kalmış. Birazcık sesim başta gitmiş olabilir diyerekten nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben bomba gibiyim şu an. Nah bomba gibiyim. Değilim abi. 100K app'le başlayanları böyle izliyorum. Birkaç tane böyle şey yaptım, nasıl desem. Bir 450 hep çektim server başı. Şöyle dedim bakalım ne kadar ilerleyebiliyoruz. Amına koyayım, ben 38-40 level'ken adamlar sürgüne çıktı, helal olsun. Vallahi helal olsun diyorum. Neyse. Aslında videoya aldım birazcık onları ama sonradan YouTube'a atmama kararı verdim. Bunlar önemli değil. Videoya pet besleyerek başlamak istedim. Şöyle bir tane tip 5 ejderhamız vardı biliyorsunuz. Bunu geliştiriyoruz şu anda. Artık hani bize çok fayda sağlayacağını düşünüyorum bu petin. Gayet güzel bir şekilde. Şöyle 81 yapalım. Pet nerede? Aynen bak, siyahlaştı bir böyle tatlı bir siyahi bir petimiz oldu. Şimdi elimizde Berserker ve canavar kitaplarımız var. Bunları pete yedireceğiz. Hemen bulmak istiyorum. Şurada Berserker kitabım var. Şöyle Berserker. Bunları bir yedirelim sizinle beraber. Canavar depoda olacaktı. Kaç canavar verdiğini, kaç Berserker verdiğini ben şimdi bir kapatıp açacağım. Sizle beraber şu Berserker'ı bir fullleyelim. Ondan sonra bu arada tip 5'ler düzensiz artış. HP'si falan düşük ama skill'leri tam oran açıyor. Benim için önemli olan şu an skill'leri. Hani vuruşumu arttırması lan. Para bitti. Vallahi beni bıçaklayacak var ya. Şerife beni bıçaklayacak. Çarından para çalıyorum şu anda ama geri yerine koyacağımız için sorun olmaz herhalde. O uyanana kadar <laughs> koyarız diye umut ediyorum ben parayı yerine. Bir şeyler satacağım çünkü çok güzel. Bakın 12 Berserker harika. Şimdi gideceğim bir de canavar okutacağım. Canavar okutulmuş halini de gösteririm size. Evet, şimdi de bakın 7 de canavar aldık böyle. Bir de talim okutacağız. Talim kitapları şu anda piyasada çok fazla yok. Bulduğum zaman okutacağım. Ay içim kalktı bir, kusura bakmayın. 7 canavar 12 berserker aldık. Çok güzel hasarımızı arttıracağını düşünüyorum şu anda. Neyse biz hemen satış yapıp parayı yerine koyalım. Yoksa kız arkadaşımız bizi delecek. <laughs>
Duygular.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane cadı keseceğiz. Gel gruba gel. Gruba gel kız. Evet, cadı keseceğiz şimdi. Dur bakayım, burada 10 EP absorbe. Bunu takalım. Şöyle bunda 10 delici var. 10 EP absorbe var. Şu 10 delicili şeyi takalım. Bir de şu berserker kask falan her şeyi çağırdım. Simyamı da açtım. Bismillahımızı çektik. Yavrum bir buff at. Şöyle gelişine bir buff atman yok mu?
Atıyorum şeyi. Bu çarla da ilk yok ikinci cadımızı kesiyoruz. Girdim bakalım cadıya. Kaç K'ye vuruyorum cadıya? 2.5K vurarak rahat rahat kesilir bu cadı. Şimdi güzel bir keselim şu cadıyı.
Oo, nasıl cadı bu?
Hemencecik ben size kesildikten sonra gösteririm. Abi sadece artı 6 kaplan kalkanı attı. Çok saçma. Cidden çok saçma. Sadece artı 6 kaplan kalkanı attı cadı bize. Götümüze sokarız. Thanks.
Mavi ejder kesiyorlar.
Evet. Abi cadı 100 level'a atıp 102 level'a atmaması çok saçma.
Çok saçma.
Evet arkadaşlar, şimdi yeşil şans kutusundan çıkan bir tane şey var. Aa, yanlış çağırdayım ben bu arada. Şöyle bir tane pet ismi değiştirme şeysi çıktı. Parşömeni çıktı. Heh, şurada pet ismi parşömeni. Şunu şöyle götürüyoruz. Hooligans abi arkadaştan almıştık. Bizim izleyicimiz o da. Ama nickini After Party olarak değiştirmek istiyorum ve After Party geldi. After Party'ye katılabiliriz abi. Bu da güzel oldu. İşimize yaradı yani. Evet arkadaşlar, şu sıralar trip batağına boğulduğum şu sıralar bir
Boş yapma, videoda çarparım bir tane Furkan.
artı basacağız <laughs> şimdi. Şu an bayağı sıkıntılı. Şöyle bir tane arkadaş var. Arkadaşa verdik. Artı 7 cennetin gözü kolye. Lan buz parçasını verdi mi? Verdi. Şöyle 3. envanteri alıyoruz böyle. Yavrum basmak ister misin?
Geçmez inşallah.
Ya bir normal şey yap ya. Şöyle bir artı 8'e.
Nice.
Oo, geçti. Geçti. Çok güzel. Artı 8 oldu arkadaşlar. Bunların tanesi 20-25 M. Şimdi biz bunu 100 M'den okutacağız. Allah bin bereket versin. Bereket. Evet arkadaşlar, şimdi balık yapboz eventi geldi böyle saat 8'de bir dakika oldu daha geleli, 8'i 1 geçiyor. Şöyle biz kimsenin olmadığı bir yere gidelim. Burada çok insan var. Bizim hatırlıyorsanız bu karbon oltalı bir tane çarımız vardı balıkçılık kılavuzuyla. Buna yetişti abi bu evente. Bu çok işime yarayacak şimdi benim. Dünya para oldu karbonlar falan cart curt. Hele bugün bir de müzayede getirmişler. 50 hep kuponları abi 50 M'den satılıyordu. Aura falan gelecek diye herhalde. Neyse hani hep çekecekti durumum yoktu. Şimdi gayet güzel bir şekilde burada balıklarımızı tutacağız. Bakalım ne kadar kasacağız. Ben ufaktan çektim zaten başlar başlamaz. Ama sizinle de bir video çekmek istedim şu anda. Şu minik balığımızı da çekelim. Her balık değerli abicim.
Şu yakalayalım böyle bunu da. Bakın bu balıkları kesin yakalıyor zaten. Bak, görüldüğü üzere. Bu tarz sudakları, cartı curtu. Şöyle bir karbon oltanın performansını göstermek istiyorum size. Hani videoyla. Bu bütün bir video halinde olsun size mümkünse. Bakın bu tarz son balığıdır, sudaktır, carttır, curttur %80 oranında abi yakalama şansı var bu oltanın. Harika bir şey. Mükemmel bir şey. Bakın görüldüğü üzere görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Olta harika tutuyor abi.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Karbon oltanın gücü diyoruz. Bakalım hani event sonuna kadar kaç tane, ama gerçi açmak lazım hani event sonuna kadar kalmazsa benim kolum yok. Bak kolum olmadığı için tutamadık bunu. Event sonuna kadar kaç tane tutacağız bilmiyorum ama ben güzel bir miktara ulaşacağımızı düşünüyorum bu çarla. Bakalım şöyle açalım belki istiridye. Hay Allah sonumuzu hayır etsin. Ben ara ara böyle tuttuğum balıkları falan göstereceğim güncelleme için. Tatlı oldu bu da, bize içerik çıktı. Hani event sonuçta ekmeğini yemek lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi balık tutmaya başlayalı yarım saat oldu ve ben kaç tane kastığımı göstermek istiyorum size. Şu eldiveni de alalım şuraya. Şurada 200'lü bir tane yapboz sandığımız var. 4 tane istiridye kasmışım. 170 tane de balık yapboz sandığı var. Bir tane de deluxe sandık var. Bunları buraya şöyle sizinle beraber çekelim ve devam edelim şimdi balık tutmaya. Şuradakileri de kullanayım abi, minik balıkları. Devam ki. Bayağı güzel şey geliyor ya şu an, sandık geliyor. Bakın böyle takır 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 tutacaksın babacım. Balıkları böyle minik balık zaten %100 tutuyor abi. Tutmayacağı varsa bile tutuyor yani bu oltayla. Bak, tutmayacağı varsa bile tutuyor yani dediğim gibi. Ondan dolayı sıkıntı yok. Ot sazanı. Bundan çok istiridye atıyor. Saldırı hızı da veriyor. Bak ot sazanı çok sevdiğim bir balık. Şöyle alalım. Kılçık verdi. Okey. Şunu da basalım. Sizinle birkaç dakika daha balık tutalım şöyle. Sonra devam ki. Su daha da güzel çekiyor bu olta. Seviyorum. Takır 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 misali. Tak, oltaya minik balık. Bak 170 tane vardı. Ben video kayda girdiğimde 170 tane vardı babacım. Şu an bakın kaç tane var. 195 tane var. Hani bu kadar iyi geliyor yani. Bu kadar güzel geliyor. Karbon oltanın canını yerim. İyi ki bu videoyu çekmişim. Şu anda karbon fiberler uçuyor. O balık videosunu iyi ki çekmişim. Yetişti, bayağı iyi oldu ya. Devam ki. Evet arkadaşlar, şimdi biraz yapboz oynamaya başladık. Şu an 55 geçiyor. Kaç tane kasmışım? Şu 90 yok 100'dü bu da. 200, 400, 600, 700 tane kasmışım şu anlık. Bir saatte 700 tane kasmışım. Neyse açmaya devam ki. Böyle saçma sapan bir şey çıktı. Bunu atacağım. Bunu atacağım. Bu işime yaramayacak. Heh. Bundan istiyorum. Bundan istiyorum.
Ha bak bunu da atacağım. Bir tane daha bu tombikten lazım. Bu tombikten bir tane daha lazım. Bir tane tekli buraya gelecek. Evet. Buradan sanırım lan tombik ver. Tombik. Ya ver gitsin, lanet olsun ya. Sana lanet olsun. Çok zor şimdi bu. Hah, buraya bir tane de tekli ver koçum. Bir tane de tekli tak şuraya. Yapma bunu. Tekli ver. Tombik değil. Tekli ver koçum. Heh. Aldık mı? Ortamızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet abi. Şurayı 12'de bitirmiştim. Şuraya bir tane sarı parça ekliyordum ve hala sarı parça gelmedi buraya. Sizinle beraber devam etmek istiyorum. 42 abi. 43. Senin oyun gibi 44'te geldi. Malatyalı. Buradan Malatya'ya geldi abi. Buradan Malatyalılara selamlar. Arkadaşlar o kadar sandıktan bize şu anda şöyle orta küçük karışık bu kadar sandık çıktı. Kaç tane olduğunu hesaplamadım. Şimdi evente hızlıca katıldığım için şöyle 2, 4 hızlıca hesaplayalım sizle. 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 30, 32, 33 tane. Ortalama 2 açımdan 66 açım. Açımı 5M falan sanırım. Yani 60 çarpı 5'ten 300M para kasmışız şu anda. Allah bin bereket versin. Saat şu an 9'u çeyrek geçiyor. Yok pardon, 10'a çeyrek var. Ben bunları anca oynadım. Çünkü event 12'de gidebilir diye. Şimdi bir saat daha şey yapıp son yarım saat hepsini oynayacağım abi. Event'i böyle değerlendirmiş olalım. Son bir saatlik performansını da göstereceğim çarın. Şu an 11'e çeyrek var. 43 geçiyor daha doğrusu. 2 dakika bir dinleneceğim. Sigara falan içeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Bakalım ne kadar para kasacağız. Bunu da detaylıca size göstermiş olayım. Güzel bir hani bilgilendirme videosu tadında böyle oldu yani. Arkadaşlar bir saat şu an gene 40 geçiyor. Bir saat oldu. Bir saatte 600 tane daha sandık kastık. Şimdi 600 sandığı da oynayacağım. Bayağı bir şey birikti burada. Gidip sonra şu çarın içinde boşaltmamız gerekiyor boş çarları. Çünkü epey bir sandık biriktirdiğimiz için. Neyse ben şunları bir oynayayım, hemen geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, yakut deneyeceğiz. Böyle biriktirdiğimiz yakutlar vardı korlardan. Neyse ejderha taşı arındırma diyorum. Şöyle eğer üste geçerse şöyle 1-3-1-3 taktiğiyle vuracağım. Ya, geçti, çok güzel. Halil kardeşim burada mısın?
Evet, buradayım canım.
Halil kardeşim al ve bu işi bitir. Al ve bu işi bitir kardeşim.
Diğeri nerede?
Oğlum diğeri sende. Diğeriyle vuracaksın.
Ee,
Lan yarı yarıya yürü. Ne ol?
tamam abi.
Yürü.
Halo yapıştır.
Yandı kanka.
Yapma.
Vallahi yandı.
Neyse arkadaşlar geçmiş olsun. Götümüze kaçardan girdi kanka? Kaç para bunun tanesi?
7. 7,5.
Ha, üçer buçuk won mu girdi?
Aynen.
Bir şey olmaz. Üçer buçuk won'dan bir antika bir antik.
Önem, önemli olan katılmak da abi.
Aynen, önemli olan katılmaktı kankam.
<chuckles>
Neyse ayarlarız. Ayarlarız. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, çıkardığımız helal beyaz incilerle şimdi zehrimize artı deniyoruz. Bakın. Görüldüğü üzere burada iki tane kutsamamız var. Böyle artı 7'ye bastım. Yandı. Harika. Ne istiyor? Şeytan hatırası var mı? Yok. Bir saniye, hemen camdan bir şeytan hatırası çekiyorum. Ulan gene yalan etti lan bizi. Oğlum zehir basılmaz. Şerefsizim var ya. Zehir basmak pişmanlıktır. Şimdi bir artı 4'e düşürelim şu zehri temiz temiz. Nefret ediyorum ya. Şu zehir basma işinden nefret ediyorum abi. İfrit oluyorum ya. Neyse bir saniye daha. Son bir deneme hakkımız daha var bizim bu zehire. Diğerleri kutsama. Kutsama kağıdı. Bir tane kutsama kağıdı daha alıyoruz. BM 700K en ucuz. Yok. Tamam. Şöyle hemen kutsama kağıdını da verelim. Deneyelim abi gelişine. Bak bu güzeldi bak. Bu emekçinin kutsama. Ay emekçinin. Neyse artı 5 kalsın şimdilik. İki tane beyaz inci de piç oldu. Kutsamalar da piç oldu. Gene zarar ettik. Devam ki. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim, bitti event. Balık eventimiz bitti. Şimdi bu çarımıza gelelim bakalım ne kazanmışız diye. Şöyle şeylerin dışında 3 tane yabi yengecim var. Bu altın sudakları da işte mistiri diye çıkar diye. O kadar önemli gelmedi bana çünkü. Altın sudakları bu arada göremiyorum. Ha, burada ringa kalmış. Ne çıktı? Balık derin suda kayboldu. Eyvallah abi. Tamam. Bakıyorum altın sudak nerede ya altın sudak? Bunu da göstermek istiyorum şu anda. Sonuçta para paradır diyerekten ama kör oldum şu anda. Neyse. Dert değil abi. Dert değil. Tamam. Ya da dert abi ya. Boşum geldi. Siktir et abi altın sudağı. Tamam. 3 tane yabi yengecimiz var. Burası 6M yapıyor. 2 tane de beyaz inci çıktı istiridyelerden. 14 tane istiridyem vardı. İstiridiyelerin tanesine kadar hemen sizinle bir göz gezdirelim. Bakalım karımız zarar mı, onu da göstermek istiyorum size. Balıklar diyelim. Zaten ucuzlayacaktır. İstiridye ucuzlayacaktır tabii. Herkes balık 300 400K. Yani 15 desen. Yeah, 15 desen 4 6M. Buradan bize 10M falan kar bıraktı yani bize bu istiridye. Şanslıydık. Beyaz inci çıktı 2 tane. Şimdi gelelim asıl şeye. Yani kaç tane sandık kastığımıza. Ta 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 tam burada abi ayırdım ben şimdi sandıkları.
18 tane küçük sandık var burada. Şöyle görüldüğü üzere 43 tane, aynen 43 tane orta sandık var. 9 tane de büyük sandık var. Yani kaç açım yapıyor bu? 18 43 çarpı 2'den 86 orası yapıyor. 18 daha ekle 86'ya 96, 8 daha ekle 104. Şimdi bir de B'ler var. B'lerde 9 tane vardı. 9 kere 3 27. 104'e de 27 ekleyelim. Hadi 26 eklersek 131 tane uğurlu rakamımızı bulduk. 131 açımlık balık sandığı kastık. Şu an açımları ortalama 3M gibi gidiyor. Yani 2750 3M arası gidiyor. Ama ben bunları abi 4.5 4M ya 4M'den kurmaya başlayacağım şimdi ufak ufak. Hani belki bekletirim birazcık. Ya bekletmeyeceğim. Paraya ihtiyacım var açıkçası. Yok bekletirim. Tok satıcı olamayacağım ama 4M'den kuracağımı düşünüyorum. 130 açım 4M'den desek 520 M para yapar. Allah bereket versin 4 saatte. Ne yapalım? Hani diğer cartıyla curtuyla bize 550 M para bıraktı diyelim. Hayırlısı buymuş. İzlediğiniz için videoyu çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda lan! Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şey oldu ya, siz söyleyin. Elim çarptı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay abi.